Valla neden bilmiyorum ama bu aralar benim favorim bu dikey ütüler. Bugün sizlerle beraber kendi klasmanında lider bir dikey ütü inceleyeceğiz. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Evet, neden bilmiyorum ama bu aralar dikey ütüler benim e, favorim. Sebebi de sanırım bizim evimizde Philips'in büyük kazanlı bu. Hani altı kazan üstü terzilerdeki ütü gibi hafif böyle fıs fıs her yer buhar falan, çok güçlü makineler. Ama nedense büyük olduğu için kullanımı biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü doldur, işte ütü masasını aç vesaire. Ben de geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımda şöyle şuraya bırakalım. Kiwi'nin bir dikey ütüsünü incelemiştim. Çok hoşuma gitti. Hemen üç dört dakikada tişörtü çat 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 hemen şey yaptı. Düzleştirdi. otuz saniyede ısınıyor vesaire. Bayağı hoşuma gitti. Ya dedim ki bunun böyle biraz daha kalitelisi vesaire. Araştırdım ve Philips yedi bin serisi. Aslında bu Philips S T H yedi bin altmış diye geçiyor. altmışa seksen olarak geçiyor. Yani kendi klasmanında lider diyebiliriz. Tefal'in iki bin wattlık bir lideri var. Burada da Philips'te bu yedi bin serileri var. Bunun seksen altmışları falan çıkmış. Onlar da efsane ama çok çok pahalı yani yaklaşık olarak on beş bin liralarda falan geziyor. Bu ütü hem incelediğim Kiwi gibi değil. Kiwi yedi yüz elli bin lira falandı. Ya bu ütü iki bin beş yüz üç bin lira bandında ama işinizi ayrı ayrı göreceğini söyleyebilirim. Özellikle seyahatlerde vesairelerde de kullanabilirsiniz. Çok çok ufak olmasa da çantanıza yani valizinize atıp seyahatlerinize kullanabilirsiniz. Ama benim için en çok önemli olan şey evde hemen böyle bir askıya asıp içinden matı falan da çıkıyor, göstereceğim. Askıya asıp çat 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 bir buçuk dakikada dışarı çıkarken bir kıyafet giydiniz. Bakın mesela kırışık, hemen çıp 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 ütüle çık. Hiç ütü masası kurmana, işte ütüyü bağlamana vesaire gerek yok. Hadi fazla uzatmayalım. Şunu bir açalım. Şuradan, şuradan, şuradan. Şöyle yapalım. Evet. Bu kadar.
Yapma ya.
<laughs> Bu matı, şu gördüğünüz işte bir elinizle ütüyü kullanırken diğer elinizle de böyle tutup böyle kullanırken yön verirken eliniz yanmasın diye bir alet. İçerisinde gördüğünüz gibi garanti belgesi. Şöyle bir hızlı başlangıç kılavuzu. Tabii Türkçe vesaire de vardır. Kullanım kılavuzu yazıyor şurada. Neler yapabileceğiniz, nasıl kullanacağınız vesaireler yazıyor. Tabii ki de okuyabilirsiniz. Ben şu kutuyu göndereyim. Biz şuradan devam edelim. Evet, bu mat üzerine böyle çanta olarak da tabii ki içerisinde ütümüz. Çanta olarak da böyle koyuyorsun içerisine. Seyahatlerde yanına getirebilirsin. Ya da bunu askı olarak da hemen şöyle yapayım. Mattan bahsederken. Böyle buna bir tişört yerleştiriyorsun. Asıyorsun ve tişörtü buradan ütüleyebiliyorsun. Ama biz bunu kaldıralım şimdilik. Gördüğünüz matı. Gayet güzel, ısı geçirmeyen bir, bir şey. Bu da el yakmaması için söylediğimiz eldivenimiz. Burada da iki tane haznemiz var. Bir yüz milimlik, bir iki yüz milimlik. İstediğinizi kullanabiliyorsunuz. Her yerimiz şöyle jelatin. Şunlardan da bir kurtulalım. Çünkü testlerimizi yapacağız. Ama şunları açmak çok zevkli, biliyor musunuz? Oy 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 oy. Şu kısmında su için sanırım bir koruma şeyi gibi yapmışlar. Bunu çıkarıyorsunuz buradan. Şunları sökmeyi sevmeyen var mıdır ya?
Evet, şimdi detaylara geleceğiz. Şöyle baktığımız zaman gayet böyle pamuk gibi yumuşacık bir kablomuz var. Bu kablomuzun boyu iki buçuk metre. Hemen açtım. Yani gayet iyi bir uzunlukta olduğunu söyleyebilirim. Bayağı uzun. Şöyle. Bu kısımda ürünümüz var. Burada Philips yedi bin serisi, zaten bu alet yedi bin serisi oluyor. sekiz bin sekiz bin serisi oluyor. Şurada bir tetiğimiz var. Buraya bastığımız zaman tetikliyoruz. Şurada Eco ve Maximum modu var. Max ya da Eco'ya geçiş yapabiliyoruz. Bu arada ürünümüz bin beş yüz wattlık bir dikey ütü. Dikey süpürge diye isim geldi. Dikey ütü. Burada da açma kapama düğmesi var. Açtığınız zaman otuz saniyede ısınabiliyor. Teflon tarzında bakın şöyle. Güzel bir yapıda. Burada da aşağıda başlıkları var. Başlıklarda böyle şu şekilde getiriyorsunuz buraya. Bakın şurada şeyi var. Kilit ya da değil. Getirdikten sonra kilide çevirdiğinizde kapanıyor. Açtığınızda açılıyor. Bu yüz miligram söylediğim gibi. Genelde seyahatlerde falan onu götürseniz fena olmaz. Ya da bunu takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Şu anda hazır. Bu şekilde dikey ütümüz. Şu kısımda şöyle dik yapabileceğiniz ya da biraz daha aşağı yapabileceğiniz bir düğmesi var. Bu şekilde böyle silah gibi oluyor. Ya da basıp böyle dik olarak yapabiliyorsunuz. Açma kapamadan bahsetmiştim. Fazla da anlatacağım bir şey yok. Dilerseniz şimdi gelin şovumuzu yapalım. Elimde bir adet kırışık tişörtüm var, yanımda getirdim. Bu arada çok detaylı bir şey söylemek istiyorum. Bu detay tabii ki de bana ait. Şöyle ütü, araba vesaire için kullanılan kireçsiz su aldım. Sebebi de evdeki ütümde de artık bunu kullanacağım. Ya biliyorsunuz sularımız genelde kireçli ve bu aletin de buraları kireçli olduğu zaman normal bir ütü yapmadığınız için, sadece buhar salgıladığı için bu delikleri tıkayıp böyle saçma sapan kıyafetlerinizi ıslatabilir düşüncesi var kafamda. Bilmiyorum olacak mı? Ama ben bunu kullanacağım. Doldurma kısmını da böyle dolduruyoruz. Küçüğü mü kullanalım, büyüğü mü? Büyüğü dolduralım. Bir suyumuzu dolduralım önce. Nasıl dolduracaksam minnacık delikten ya. Yeri ıslatalım. Abi bundan, bunu ben nasıl dolduracağım? Ya biraz ıslatsak da yerleri doldurduk. Ütü suyunu eve götürürüz. Şimdi tişörtümüz bu. Gördüğünüz gibi kırışık. Bunu böyle asacağım. Sizin için de buraya bir kamera koyuyorum. Şimdi gelin teste geçelim. Alet böyle elimizde. Geldik buradan. Dedik ki bağladık. Çalıştırıyorum. Açma kapama düğmesine bastım. Eko ışığı yandı. Max dedim. Diyemiyorum. otuz saniyede ısınacak. Hadi bakalım. O çatıştır sesler geliyor. Max'a da şu an geçti. Daha yok. Isınacak. Bakalım. Biraz bekleyelim. Göreceğiz. Of, pıs yaptı bile. Yani bin beş yüz watt oluşu bence hızlı ısınmasını sağlar. Gördüğün gibi. Tortular attı içinden. Herhalde fabrika tortuları. Abi ciddi bir buhar döngüsü var, bakar mısın? Abi masamı mahvetmeyelim de. Isınınca bir uyarı veriyor mu ona bakıyorum. Bu arada şu mod Eco modu. Bu mod. Bu da maksimum modu. Evet, arada bir iki kat var. Kireç çıkıyor abi içinden. Kullandılar mı bunu ya? Evet. Hazır mıyız? Başlıyorum. Hadi bakalım. Şöyle tutuyorum. Kola bakın. Kırışık kırışık.
Of, çok güzel lan. Sadece şu kireç olayı herhalde yeni diye. Kireç değil aslında, böyle inşaat kumu gibi. <laughs> Bak arkası nasıl kırışık görüyor musun şimdi oradan? Çevireceğim. Bak şimdi arkası bu. Bak şu üstündekilerden bahsediyorum. Şunlar neyse. Ama kireç tarzı bir şey. Bak şimdi arkayı tekrar çeviriyorum. Nasıl? Farkı görüyor musun? Güzel. Yani tabii ki de ben kesinlikle şu aşağıları ütülemek istiyorum mesela şöyle. Kesinlikle bir normal ütünün yerini bence alamaz. Evet, gördüğün gibi sonuç bu. Gayet başarılı. Bak arka tarafta böyle. Güzel. Gayet iyi. Ama dediğim gibi kesinlikle bir normal ütünün yerini alamaz. Hangisi alabilir? Hemen onu söyleyeyim. Alabilecek serisi bu, tekrardan dikey ütüler var. Kendinden ız şeyli, standlı, oraya giydiriyorsun pantolonu ya da normal ütü gibi yapıyorsun ama dikey ütü sınıfına giriyor. Ya bunlar daha böyle pratik, bakın kırışıklıklarımız vardı. Evden çıkacaktık, yaptık, çıktık gibi düşünebilirsiniz. Ha, iş görür mü görür, hayat kurtarır mı kurtarır. Artık e, sizin düşünce ve görüşünüze kalmış. Ben dikey ütüleri seviyorum. Artık üşengeçlik mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Ama performans olarak sevdiğimi söyleyebilirim. Hadi gelin ben şuraları toparlayayım, videoya devam edelim. Evet. Vallahi masamı mahvetti. Şimdi siz bu ütü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu arada Kiwi'nin performansını da çok beğenmiştim. Ama daha fazla buhar vermesi açısından Philips yedi bin serisi diyebilirim. Bayağı hani Kiwi'ye göre iki kat daha fazla buhar veriyor. Sanki bunun ekosu Kiwi gibiydi. Ama beğendim. Bu arada ürün linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan hem güncel fiyatına bakabilirsiniz hem de güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Hala dumanlar çıkıyor. Benim sizlere yedi bin serisiyle ilgili göstereceklerim ve anlatacaklarım buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben bu arada açıklama kısmına Kiwi falan da ekliyorum. <laughs> Oradan göz atabilirsiniz.